Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz elmalı kurabiye. Bunun için altı adet elmamızı soyup rendeliyoruz. bir su bardağı ceviz, altı yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tarçın. Bunları iç harcı için kullanacağız. Şimdi ilk olarak elmalarımızı tenceremize alıp suyunu çekene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Tencereme alıyorum. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Elmalarım suyunu çektikten sonra şekerimi ekliyorum. bir su bardağı ceviz ve bir tatlı kaşığı tarçın. Güzelce karıştırıp bir iki dakika daha pişireceğim. Elmalı iç harcımız hazır. Şimdi soğumaya bırakacağız. Bu arada ben de hamurunu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyemiz için şimdi hamur yoğuracağız. Bunun için beş yüz gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Ben iki yüz elli gram tereyağı, iki yüz elli gram margarin kullanacağım. iki adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı mısır nişastası, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, alabildiğince un ve iki paket kabartma tozu, iki paket vanilya kullanacağım. İlk olarak tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Daha sonra pudra şekerimizi ekleyeceğiz. Bu şekilde biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Biraz karıştırdım. Diğer malzemelerimi ekliyorum. iki adet yumurta, bir su bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı mısır nişastası, iki paket vanilya ve iki paket kabartma tozunu ekliyorum. Bu şekilde biraz yoğurduktan sonra unumu ekleyeceğim. Evet, şimdi unumu ekliyorum.
Hamurumuzun sert olmaması gerekiyor. Bunun için unu eklediğimiz zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Hamurumu yoğurdum. Şimdi kurabiyelerimizi hazırlayabiliriz. Hamurumu açtım. Şimdi elmalı iç harçtan koyuyorum. Ve şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişireceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakikada pişti. Bütün fırınlarda değişiklik gösterebilir. Bunun için kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.